Aşağıda verilen nokta grafiği bir araştırmaya ait verilerle oluşturulmuştur. Bu araştırmaya ait araştırma sorusu aşağıdakilerden hangisi olamaz? En sevdiğiniz yemek hangisidir? Bize verilen grafik yemek çeşitleriyle ilgili, bu olabilir. Üniversite öğrencilerinin en sevdiği yemek hangisidir? Olabilir. Ankara Caddesi'nde yaşayan halkın en sevdiği yemek olabilir. Özlem'in en çok sevdiği yemek hangisidir? Bu olamaz. Kişiye özel bir soru, araştırma sorusu olamaz. Cevabımız C. Aşağıda verilen nokta grafiği bir araştırmaya ait verilerle oluşturulmuştur. Grafiğe ait araştırma sorusu Atatürk İlkokulu öğrencilerinin en sevdiği yemek hangisidir olduğu durumda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En çok sevilen yemek köftedir. Fasulye 2, karnıyarık 4, köfte 5, döner 1. A şıkkı doğru. Araştırmaya 12 öğrenci katılmış olabilir. 6, 5 daha 11, 1 daha 12 doğru. Araştırmaya katılanların yarısı köfte ve döner sevdiğini söylemiştir. Araştırmaya katılan 12 kişi var. Yarısı 5 artı 1'den 6, yarısı 12'nin yarısı 6, köfte 5, döner 1, topladığımızda 6 yapıyor. Bu da doğru. Bu ilkokul kantinde döner satışı çok talep görebilir. Yanlış. Döner bir kişi talep etmiş. Onun için bu söylenemez. Cevabımız D. Aşağıda verilen nokta grafiği bir araştırmaya ait verilerle oluşturulmuştur. Nokta grafiğindeki verileri daire grafiğiyle görselleştirilmesi sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilen grafik yemek çeşitlerine ait. Fasulye 2, karnıyarık 4, köfte 5, döner 1. Döner hepsinde bir tane. Fasulye 1, 2, 3 burada olmaz. Fasulye 1, 2, 3 burada olmaz. Fasulye 2, fasulye 2. Karnıyarık 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İkisine dörder tane olur. Köfte 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane olmaz. Dolayısıyla sağlayan grafiğimiz C şıkkında, cevabımız C. Metin, Ali, Feyyaz ve Ertuğrul'un oynadıkları takımlarda attıkları gol sayılarını gösteren grafik ve aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre Feyyaz kaç gol atmıştır? Metin'in attığı gol sayısı Ali'nin attığı gol sayısından azdır. En çok golü Ertuğrul atmıştır. En çok golü Ertuğrul attıysa 30 gol atan Ertuğrul.
Metin'in attığı gol sayısı Ali'nin attığı gol sayısından az ise Ali'den az atan 10 tane ile Metin. Feyyaz'ın attığı gol o zaman 20 tane, yani mavi sütun. Cevabımız B. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi yanlış anlaşılmaya yol açabilecek bir grafik değildir? D şıkkına baktığımızda 0'dan 450. Burada ritmik bir artış olmadığı için 0'dan 450 aralığı ve 450-500 aralığı birbirine eşit olduğu için bu yanlış anlaşılmaya yol açabilir. C şıkkında sütunların kalınlıkları birbirine eşit değil. Bu da yanlış anlaşılmaya yol açabilir. B şıkkında grafik 0'dan başlamıyor, 60'tan başlıyor. Dolayısıyla bu da yanlış anlaşılmaya yol açabilir. Ama A şıkkında burası 0'dan başlıyor. 4, 8, 12, 16 ritmik bir şekilde artıyor. Sütunların eşitlikleri aynı. Dolayısıyla burada herhangi bir sorunumuz yok. Cevabımız A. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sütun grafiğiyle paylaştığı Ocak 2024 vergi gelirlerine ait veriler daire grafiğiyle görselleştirilmiştir. Grafikle ilgili yapılan yorumlara göre verilen yorumlardan hangileri doğrudur? En fazla vergi geliri dahilde alınan vergi geliridir. %21 ile doğru. En az vergi geliri kurumlar vergisidir. %2 ile doğru. Özel tüketim vergisi gelir vergisinden fazladır. Özel tüketim vergisi %19, gelir vergisi %20 fazla değil azdır. Bu yanlış. Gelir vergisi ile uluslararası ticaret ve uluslararası ticaretten alınan vergilerden gelirleri eşittir demiş. %20, %20 eşittir. Doğru. 1, 2 ve 4 doğru. Cevabımız D.